Evet, Car Talks'ta hızımızı alamıyoruz. İbrahim Hoca'yı bulunca muhabbetimiz bitmiyor. Allah muhabbetimizi bozmasın İbrahim Hocam.
Bozmasın inşallah.
Ee, ya şimdi e, tabii uykusuzluk vurdu beni şahsen.
Hı hı.
Ee, bu jetlag'ten de beter bir şey. İnsan az uyuyunca sersem gibi oluyor. Ee, muhakeme yeteneği de azalıyor. Ee, Ben dün gece sadece iki saat uyudum hocam, biliyorsun. En son seninle bir mesajlaştık.
Yani seni tebrik ediyorum.
Evet.
Aslında eee, bazı böyle yani bizim uy- uyuduğumuz uyku şöyle eee, yani erken yatarsak şayet çok erken yatarsak da işte atıyorum kaçta yattık?
Hmm.
Eee, dokuz buçuk onda yattık.
Hmm.
Ondan sonra erken uyanıyorsun. Yani sabaha kadar bir uyku olmuyor bizde.
Niye? Ben ben uyudum mu saat altıdan evvel uyanmıyorum.
İşte bilmiyorum abi. Yani bir üç dört saat eee, uyuyoruz.
üç dört saat yetiyor mu sana hocam?
Ondan sonra yetiyor. Yani ama ben o uykunun bir e, önemli kısmı var.
Bana yetmiyor.
Yani o saat on, on R E M mi?
Hmm, R E M RAM dedikleri zaman.
O on ondan sonra mesela ikiye kadar üçe kadar. Çünkü geç yatıp erken kalkmak değil de abi. Yani normalde hani ben sabah çalışmasını da çok seviyorum.
Ha,
Yani sabah çalışmasını dediğim saat anladın herhalde. Böyle sabah beşlerde kalkıp falan, tamam mı?
anladım. beş altı. Mesela ben dün onu yaptım hocam. Aynen öyle, lafını böldüm.
Hı.
Kusura bakma lütfen. Ee, sabah e, altıda uyandım.
Ay estağfurullah.
Oturdum.
Hah.
Bugünkü e, konuşmamı hazırladım.
Aa, aa çok güzel.
Yani o saatte hakikaten insanın beyni daha zihin açık, daha zinde, daha farklı düşünebiliyorsun. Ama buna karşılık da e, Car Talks'ta karşıdan araba geldi. Ne yapacağız şimdi? Şuraya mı iyileşeceğiz?
Hiçbir şey yapmayacağız abi.
Hmm.
Ya gidiş geç maalesef.
Burası gidiş geliş mi? Çok enteresan. Daracık bir yol, gidiş geliş.
Bu, bu memleketin en büyük problemi bu.
Evet. Trafik. Ya hocam e, uykudan değişik bir konuya zıplamak istiyorum.
Buyur.
Mesela Türkiye'de trafik mühendisliği var mı üniversitelerde?
Yok. Yok. Yani
Biliyorsun bu Avrupa'da, Amerika'da e, traffic engineering diye, yani civil engineer, mechanical engineer ve işte neyse artık mühendisliği, e, Amerika'da ve İngiltere'de bilhassa traffic engineering var abi.
hmm. Hı hı.
Trafik mühendisleri var. Yolları e, tek yön, gidiş geliş, e, ne zaman kapatacağız yolu, ne zaman bu yolun şeritini değiştireceğiz.
Hmm.
Türkiye'de yok bu. Yani ben yok diye biliyorum.
Ee,
E, izleyiciler arasında eğer bunu e, sevgili izleyiciler varsa bildiğiniz söyleyin.
yok maalesef
Biz de bilelim bunu. Türkiye'de bilhassa İstanbul gibi büyük bir metropolde e, trafik mühendisliği şart. Bu yolların, şimdi demin geçtiğimiz yol gerçekten bir araba zor gider.
bu şimdi bu belediyelerin e, o kadar kötü yönetilmesinden kaynaklanıyor. Şimdi burada mesela E, o kadar kötü sokaklar var ki. Yani işaret yok, park yapılmazı yok, e, efendime söyleyeyim girilmezi bilmem ne yani.
Hmm.
Ha girilmez olsa ne olacak? Uyuyorlar mı? Uyumuyorlar ama yani sonuçta hani biliyorsun ki sen haklısın.
Evet.
O karşıdan gelen haksız olduğunu bildiğin zaman adamın sana yol vermesini, hatta eğer hiçbir yer yoksa park edebilir, sana yol vereceği bir yer yoksa geri geri gitmesi gerektiğini biliyorsun.
Evet. Geri geri. Var mı yapan? Yok.
Ee, yani devir de o kadar kötü ki hani e, insanların ne yapacağı belli değil, neyle çıkacağı.
Çok az. Kötü. Aman kimseye bulaşmayalım hocam.
Yani siz bir silahla mı çıkar, sopayla mı çıkar?
Yok. Aynen öyle.
Hani bizim öyle bir kültürümüz olmadığı için biz hani arabadan çıkarız işte dayağı yer otururuz aşağı. Yani aa, ha.
Ya tabii e, bizim kültürde o yok. Mesela ben bunu Bodrum'da e, ana caddede, adını bilmiyorum, Bodrum'un ana caddesinde işte açık hava tiyatrosunun, antik tiyatronun önünde yol var.
Hmm. Hı hı.
Orada beş altı tane roundabout dedikleri göbekler var. Ee, ya orada e, hocam ben inanamıyorum. Yani nasıl birileri bu göbeklerin işe yaramadığını fark edip de bu göbeklerin yerine ışık, trafik ışığı koymuyor anlamıyorum.
Ha şey hiçbir işe yaramayan bir göbek mi?
Yani göbek yani işte dört yol ağzı ışık koymamış bir göbek yapmış oraya. O göbeğe kim önce girerse o yol hakkı onun. İngiltere'de kullanılan bir, çok yaygın kullanılan bir uygulama. Hatta İngiltere'de bazı otoyollar demeyeyim ama duble yollarda bile bunu görürsünüz ama orada bir bir de orada bir oturmuş trafik kültürü var.
Hmm.
Bizde oturmuş trafik kültürü yok.
Yok.
Dolayısıyla göbeğe e, ya kimse giremiyor korkudan üstüne araba çarpacak diye ya da adam e, serseri mayın gibi giriyor. Yani bu trafik konusu, e, bak uykudan trafiğe geldik. Trafik konusu bence kanayan bir yara. E, hakikaten e, trafik mühendisliği bölümü yoksa açılmalı. Uyku hocam, uyumadığınız zaman e, beynimizde e, toksinler birikiyor.
Ha.
E, tabii beynimiz bütün gün çalışıyor işte sabahtan e, akşam yatana kadar görüyor, duyuyor, dinliyor, konuşuyor, üzülüyor, seviniyor, e, problem çözüyor vesaire vesaire.
Evet.
O arada beyinde toksin üretiliyor.
Hmm.
Ve bu toksinlerin beynimizden atılmasının bir tek yolu var sevgili hocam. Nedir biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Uyuduğumuz vakit beyindeki damarlar daralıyor ve o toksinler o daralan damarlarda bulduğu yoldan sistemin dışına atılıyor.
Evet. Ya.
Evet. Uykusuz kaldığınız zaman sarhoş gibi olursunuz. Uykusuz kaldığınız zaman böyle sersem gibi olursunuz. Karar vermekte güçlük çekersiniz. Sebebi o. Beyin bir yerde içindeki toksinlerden zehirleniyor. Çok